Ee, herkese selam arkadaşlar. Abone olun. Abone olun. Evet. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Al destek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok şimşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Hmm. Candemir, insanlar gör. İnsanlar gör. Herkese selam arkadaşlar. Ben bir ağlayan bebeğim. Param yok oluyor dedi. Hey, oh my god. Oh my god. Bok kutu. Vallahi bundan bir şey çıkmıyor ya da benim bekliyorum. Ama oğlum bir tane güzel şey vermedin lan bana. Beş tane kutu açtım. O, o iki tane desen, çok güzel desen aldım. Hey George, vermesene borç. Olmaz Michael, vereceğim borç. Hey George, versene borç. Michael bende de yok. Al destek kardeşim. Çakma lan. Hey George, versene, vermesene borç. Olmaz Michael, vereceğim borç. Şimdi gelecek. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Al destek kara şimşek. Arabanın lastiği çok yüksek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde seksen. Bu ne biçim? Kalanını sen devam et. Saka saka lacivert. Tamam lan, yüksek. Speed on sekiz. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. A D S kara şimşek. Arabanın lastiği çok yüksek. Domates, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde seksen. Bu ne biçim? Lacivert. Oğlum alev atıyor. İnşallah bir şey olmaz. Bir şey olmaz dedim. Bayıldım lan. Can yazdım, can yazdım. Keşke mermiyi ateş etseydim. Aselelinin. Facim sonu. Facim sonum. Facim sonum. Facim sonum. Facim Ankara'da bir baskın yapan biz. What the heck? Okuyor da. Oğlum okuyor, hiç gerçekçi değil.
Nə olub Azər?
Ne oldu, oturmuşsan?
Ha?
Evet, oturmuşsan. Evet, olmaz mı? Destek. Kapıyı açarsan.
Gedəcəm. Hə.
George beş.
Paltarımı giyinim ben, hə?
Aa, destek kardeşim. Araba yerine bak kankam bekle. Bir tane bunun mermisine bakacağım. Diyorlar ki mermisi çok düz. Oğlum şaka yapıyorsun. Elim on iki mermisi var, şaka yapıyorum anne. Dalga çekiyorsan öleyim. Sonra ayağım yere. Yok. Yani çok ağrıtsın ve yerde kırıklanayım. Bir, iki, üç. Zaten çok mükemmel olmadım. Şimdi bir, iki gerçekmiş. Şaka yapıyorum lan, hiç ağrıtmadı. Tamam. Hiç oç beşe maç olmaz belki benden yok. A D S kala şimşek albana şey çok tepsi domates biber patlıcan bu nefsim lana adam üstünde seksen bu nefsim lacivert. Hey George Veysel borç olmaz belki benden yok. A D S kala şimşek albana şey çok tepsi albana şey çok tepsi değil. George ona diye benden dalga çekme borç borç ona da di o onda di da a onda di da a onda di da a onda di o onda di da o onda di da o onda di. Oğlum bizim eventler var idi. Eventten sıkan desene veriyorlardı. O ciddi biliyor musunuz niye? Ona şu anda çıkarttığım şeyi almıştım. Onlarla birlikte efsane ve kırmızı efsane. Aldım onu. Sonra elit dur daha bir aldım. Sonra onunla tabanca çıkardım. Efsanevi sarı efsanevi. Onu verdim. Pompalıya, pompalıyı da palet, elit palete verdim. Sonra skala verdim. Sonra da buza gördüm, buza verdim. Sonra elit ak yakaladım. Abim elit ak aldı. Onu da taktiksel ak onu bana verdi. Taktiksel ak yaptık ve Hacı. Kardeşim ağlıyor kim yaptığından bana fake attığında.
Anneme de. Hayır lan. Soğuk. Annem. Çocuğa mı vuruyor lan? Anne lan. Altı bin beş yüz para vereceğime gidip silah alırım daha iyi. Eğer arkadaşlar bu videoyu iki like gelirse bunun satıldığı yeri göstereceğim. iki like lan. iki like. Biz de on like isteyebilmedikçe. Biz sadece on abone olmayı istemiştik. Ama da yaptınız. Ama dediğimden yapmadınız. sekiz abone de tezden video. Sonra aboneler. Oğlum bir şey diyeceğim lan. Birden mi? Gitti oyunu falan geldi. O kim lan? Oğlum kankam girdi hem de. Kankam zaten bu kanaldan haberi yok. Kankam. Şaka şaka <laughs> haberi var lan. Kankam yazıyor. Hayırdır lan kardeş? Benim arkamdan mı konuşuyor? Hayır kankacığım. Konuşmuyor. Lan sen de. Oğlum şey diyeceğim lan, burada bir şey var idi galiba. Hmm. Oğlum askerin yerin. Oğlum hiç para printeri tapabilmezse. Evet ben bunda para printeri tapabilmiyorum. Şaka şaka. Tapabiliyordum da. Oğlum benim bəxtim yok. Vallahi benim bəxtim yok. İşte para printerinin benim bəxtim arası iyiydi. Bak bak. Kankam hiç oyuna girmedi. Ben de yeni arkadaşlar bulabilmiyordum. Para printeri vurdum. Kankam girmediği için ben de tek koydum. Tek koyduğumda oyunu el verdi. Oğlum bir kuruş bile alamadım lan. Oğlum o zaman diye şeysin param çok azıydı. Birden nasıl para yükseldi? Bir tane para printeyim çıktığı için. Bir tane adam para makinesi koydu. Ben de ondan beş attım, beş attım, kazandım. Adam geldi beni öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Ben de onu öldürdüm. Ben para makinesini ben ondan daha çok aldım bence. altmış bin falan aldım galiba orada. Evet altmış bin aldım. Para makinesi yüz bin idi. yüz bin çıkıyor. Adamın behtine. Bence arkadaşlar beş K veriyordu. Şaka yapıyorum. Hiçbir kurtum bile alamadım. Nasıl beş K verdiğini bileyim.
Bir de yirmi beş oyunun güncellemesinde neydi? Oyun bize hediyeler veriyordu. En sonundaki yirmi beş günlük kutu hediyesini verdi. Param bile çıktı. İçinden de neydi? Balet, balet, skal, bir L P G falan çıktı. Çok bekliydim. Para makinesi zaten her şeyi veriyor. Onu biliyordum. Ama bektime birden oyun helal verdi. Hmm. Oyun helal verdi. Yine öyle dersin. Hmm. Babana sözünü tutar. Aman aman aman. Zaman amanını tutar. Herkes yolunu tutar. Allah'ım sana şükür. on yedi K, on sekiz K pulum olsaydı onu alıyordum ya. O zaman benim zor olsun. Lan adamın kalbi ciddi sevdim. Siz dersiniz ben diye. Kendi kalbimciden de. Oğlum şey diyeceğim lan. Basma kalemden kaç var. Bizim çok hasar vermiş var. Sanki bize kimse sevmiyor çıktı. Sadece çok az seçmiyor. Galiba abonem düşmüştü. Yani evet lan. Abonem yirmi iki, yirmi üç falan idi. yirmi bile düştü bizden. O benim bayağı işte. Bir şey diyeceğim lan. Video yapınca lan hiç yol, yol, yorulmadım lan, video yapıyorum. What's your name? Video enerji getiriyor. O zaman her zaman video atarım ben. Evet arkadaşlar, bay bay. Takipçimi veda eden de benim. Şaka şaka, sinirli değilim sadece. Çizebilmiyorum. Gelin lan bir tane resim yapayım bırakayım. Çok kötü resim yapıyorum. Dalga geçenler geçsin arkadaşlar. Hmm. İşte benim çizdiğim adam. Onun gövdesi. El çizemiyorum. El çok az adamım, ben çizebilmiyorum. Şaka yapıyorum lan. El çizebiliyorum tabii ki. Bir tane böyle, bir tane böyle. Ama birazcık büyük çizdim ama neyse. Böyle parmak yapıyorum. Birazcık büyük çizdim. Parmaklar aşağıda çiziyorum.
Şaka yaptım lan şaka. Bak bay bayım. Takipçilerin için de bankayı yandır. Takipçilerim için ben bankayı değil o oyunu yandırırım lan. Neyse bankayı yandırmaya geçelim. Bankayı yandırıp bitiriyorum lan. Kapıyı da kırıyorum lan. Burada kendimi hapsediyorum ama bir şey olmaz. Evet, videomuz buraya kadar. Abone olup like atmayanların evine anneannesi gece dizisi ona kurabiye yapmasın. Evet, anne annesi onu sevmeye, baba annesi onu annesine koymasın. Dövsün inşallah. Amin.